Bu kanalda yer alan yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımdan yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Kıymetli arkadaşlar, kripto para piyasasını e, özellikle yakından takip eden arkadaşlar için e, aracı şirketler var malum. Yani bu kripto para piyasasını al-sat yapmak için birçok aracı e, şirket olduğunu biliyorsunuz. Ben de e, Bitlo'yla e, nasıl alım satım yapıldığını da bir haftadır size e, anlatmaya çalıştım. E, bugünkü videomda biraz kripto para piyasasına değinelim, biraz e, piyasalara değinelim. İşte kripto para piyasası ile altının bir ilişkisi var mı? Buraya değinelim. Yeni yasal düzenlemeler e, tüketicileri koruyacak mı? Nasıl bir gelişme e, izlendi? Bu tarafı biraz yorumlamaya çalışacağım. Umarım faydalı olabilirim. Kıymetli arkadaşlar, kripto para piyasasında yaklaşık bir buçuk yıldır yaşanan bu süreçte e, ciddi anlamda agresif yükselişler gördük. Mesela en çok magazinsel olarak tanınan Bitcoin tarafında altmış bin dolar seviyesinin üzeri görüldü. E, Herkes ciddi anlamda işte getiri sağlamıştı, kazanç sağlamıştı. Bir anda sert düşüşler oldu, işte otuz bin dolar seviyesinin altına sarktı. E, ve dolayısıyla da e, varlıklarının yüzde ellisini kaybeden ve halen bekleyen yatırımcılar olduğunu da e, gözlemlemeye devam ediyoruz. Tabii bu süreç itibariyle de aracı şirketlerden e, sorunlar da çıktı. Özellikle e, son süreçte işte bütün yatırımcıların veya bütün müşterilerin parasını alarak ortadan kaybolan şirketler de e, dünya genelinde veya Türkiye'de olduğunu hep beraber görmüş olduk. E, bu süreçte hemen e, Hazine Bakanlığı, işte Merkez Bankası devreye girdi. Yeni bir yasal düzenlemeyi hemen devreye sokacaklarını, bununla ilgili ciddi çalışmalar yaptıklarını e, beyan ettiler. Ve e, dün e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Şahap Bey, e, Eylül ayında yeni yasal düzenlemeleri açıklayacağına dair bir sunum yaptı, bir söylemde bulundu. E, ve e, Eylül ayında da e, Türkiye'nin dijital parasını tanıtma olasılığını çok güçlü gördüğünü ve Eylül ayında artık e, Türkiye kendi dijital parasını tanıtabilir söyleminde bulundu, açıklamasında bulundu. İşte bu kripto paralarla ülkelerin dijital paralarını arkadaşlar birbirinden ayırt etmek gerekiyor. E, o taraftaki hassasiyetinizi e, bence korumanız gerekiyor. Dijital para sistemi farklı bir sistemdir. Kripto para sistemi farklı bir sistemdir. Bunu ikisinden birbirinden ayırmanız gerekiyor.
Bitcoin tarafında biliyorsunuz işte bu e, kırk bin dolar seviyesinin üzeri test edildi, tekrar otuz dört bin dolar seviyesine geriledi vesaire derken işte bu otuz sekiz bin dolar seviyesinin üzerinde kalıcı olursa tekrar kırk bin dolarlar telaffuz ediliyor. İşte yıl sonuna kadar tekrar altmış bin dolar seviyesinin e, olacağı telaffuz ediliyor. E, kimi görüşlere göre de işte yirmi bin dolar seviyelerinin tekrar test edilme olasılığının güçlü olacağını söylüyorlar. Burada ciddi bir kafa karışıklığı var. İşte ülkelerden e, zaman zaman olumlu açıklamalar geliyor, zaman zaman olumsuz açıklamalar geliyor. Ulus devletlerden işte kısıtlamalarla alakalı açıklamalar geliyor. Diğer yandan belirsizlik bir süreç var ama sonuca baktığınız zaman da kimse bir şey bilmiyor. Yani manipülasyon piyasası olduğu için burada teknik bir öngörüden, teknik bir trendten bahsedemeyiz. Tamamen burada müşterisinin, yatırımcıların burada kendi pozisyonlarıyla veya hissiyatlarıyla almış olduğu pozisyonlarla alakalı hızlı bir şekilde toparlanan, hızlı bir şekilde girilen bir kripto para piyasası görmeye devam ediyoruz. Tabii diğer videolarımda da sık sık ifade ettim. Belki e, hatırlayan arkadaşlar vardır. Bu işte bu e, Bitcoin tarafında altmış bin dolar seviyesinin üzerinde yükselişler görünce İşte dünya genelinde geçen yıl yatırımcılar seksen beş ton altın satarak bu piyasaya girdiler. Yani seksen beş ton altın satanlar Bitcoin tarafında pozisyon aldı. Şimdi o e, altmış bin dolar seviyesi üzerindeki yatırımcılar o Bitcoin'lerini sattı. İşte altın pozisyonu aldılar. Biliyorsunuz altının e, ons fiyatı e, işte bin yedi yüz altmış yedi dolar seviyesine kadar gerilediğini, e, gram altın T L fiyatını işte e, yılın ilk çeyreğinde üç yüz doksan yedi lira seviyesine kadar gerilediğini hep beraber gördük. İşte e, zirveden kripto paralarını satanlar o dip seviyeden tekrar altınlarını aldı. Şu anda herkes piyasayı koklamaya devam ediyorlar. Nasıl piyasayı kokluyorlar? Şimdi biliyorsunuz e, son birkaç aydır bütün küresel piyasalarda enflasyon konuşuluyor. Yani herkes enflasyona odaklandı ve dolayısıyla da enflasyon kalıcı mı geçici mi? İşte e, yaz tatili geldi, yatırımcılar tatilde, yaz rehaveti de var burada ve dolayısıyla bu rehavetle birlikte yatırımcılar e, herhangi bir pozisyon almıyor. Yani bu herhangi bir pozisyon almaktan e, çekiniyorlar. E, dolayısıyla e, bu süreçte yatırımcıların e, bir noktada bir şeye karar vermesi gerekiyor. Yani ya bu enflasyon geçici olacak ya bu enflasyon kalıcı olacak. E, iki görüş var burada ama görünen o ki biliyorsunuz doğal felaketlerle birlikte gıda enflasyonunun geçici olman, olacağını düşünmek çok abes geliyor şahsen bana ve e, enflasyonla alakalı ciddi fiyatlamalar oluşursa ki enflasyon puslu havalarda en çok altın talep edilir veya değerli metaller e, talep edilir ve dolayısıyla burada altın pozisyonu alınma olasılığını ben e, yıl sonuna kadar biraz daha fazla gördüğümü zaten e, diğer videolarımda sık sık ifade ediyorum. E, şimdi burada kripto para piyasasında işlem yapan arkadaşların da e, aracı şirketlerle alakalı Hükümetlerin almış olduğu veya Hazine Bakanlığı'nın, Merkez Bankası'nın almış olduğu e, tedbirlerle birlikte aslında yasal olarak daha çok korunacaklar ve bu aracı şirketler de daha denetlenebiliyor olacaklar ve dolayısıyla da yatırımcılar burada korunacak. E, dolayısıyla bu e, sistemin e, finans kurum ve kuruluşlarının e, tedbir ve e, olanaklarından sonra e, büyük bir ihtimalle bu kripto para piyasasında yatırımcıların biraz daha rağbet etme olasılığını ben e, güçlü gördüğümü söyleyebilirim. E, Ancak bu piyasada e, dikkat edilmesi gereken birçok unsur olduğunu da asla unutmamak gerekiyor. Tabii ki manipülasyon piyasası olduğu için yatırımcılar e, dikkat etmesi gerekiyor neye ne kadar yatırım yapacaklarına ve sık sık e, özellikle yılın ilk çeyreğinden itibaren, bu Mart ayından itibaren diğer videolarımda sık sık beyan ediyorum. Bakın işte bankadan kredi kullanarak başkasının borç parasıyla ya da sizin hayatınızı olumsuz yönde etkileyecek paralarla tutup da bu piyasaya giriş yapmayın. Zarar ederseniz batak verirsiniz ki Türkiye'de ciddi anlamda yatırımcıların da zarar ettiğini hep beraber görmüş olduk. O yüzden ben e, her zaman şu tarafı sanıyorum. Kripto paraları, dijital paraları bütün insanların, bütün insanların mutlaka tanıması gerektiğini ve bu piyasayı mutlaka öğrenmesi gerektiğini şahsen düşünüyorum. Bu ayrı bir şey. Ama yatırım noktasına geldiğiniz zaman da burada bu piyasayı öğrenmek için ancak e, sizin hayatınızı etkileyemeyecek küçük rakamlarla bu piyasayı e, öğrenmek gerektiğini şahsen düşünüyorum. O yüzden e, bence yatırımcıların biraz daha bu noktada e, dikkat etmesi gerektiğini şahsen düşünüyorum. Gelelim piyasalara arkadaşlar. E, piyasalarda e, belirsizlik halen devam ediyor. Yani üç haftadır bu belirsizliğin devam ettiğini hep beraber görüyoruz. Bir bakıyorsunuz e, enflasyon rakamları yüzde on sekiz nokta doksan beş gelmesine rağmen ki e, burada mevduat faiz oranları yüzde on sekiz, neredeyse yüzde on dokuz affedersiniz, neredeyse eşitlendi. İşte enflasyonla e, faizin eşitlenmesi bence risk unsuru olmaya devam ediyor. Merkez Bankası yılın son çeyreğinde bakalım nasıl faiz indirecek. Burada ciddi belirsizlikler de var. Şimdi Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz artırma süreci var. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın da faiz indirme süreci var. Her iki tarafta doların ciddi anlamda değer artacağı bir sürece e, gireceğiz ve dolayısıyla da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz indirse de doların yükselme ihtimali çok kuvvetli olacak. E, Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz artırma olasılığı olsa da faiz noktasındaki bu artışlarda Zaten doların uluslararası piyasalardaki değer artışlarını destekleyecek. Yani burada bir sürpriz yok. Ve her iki kanatta da doların değer artışları devam edecek. Şimdi sekiz otuz lira seviyesinin altına sarkan bir dolar T L kuru gördük. Beraberinde gram altın T L fiyatının dört yüz seksen beş lira seviyesinin altına sarktığını gördük. Ama bir gün sonra bir baktık ki tekrar sekiz kırk lira seviyesinin üzerine yükselen bir dolar T L kuru, tekrar dört yüz doksan lira seviyesinin üzerine yükselen bir gram altın T L fiyatı. Demek ki burada düşüşler kalıcı olmuyor ve dolayısıyla da düşüşlerde diğer videolarımda, yani pazartesi günkü videolarımda da izah ettiğim gibi her düşüş, her gerileme yatırımcısına orta ve uzun vade için iyi alım fırsatları sunuyor. Şimdi döviz fiyatlarındaki gerileme kime bağlıyor? Dövizle ticaret yapan, dövize ihtiyacı olan. Dövize ihtiyacı olan herkes bu gerilemeyi bence bir alım fırsatı olarak düşünebilir. Yani çünkü az önce de bahsettiğim etkenler, mesela Merkez Bankası'nın faiz indirme isteği veya Amerika Merkez Bankası'nın faiz artırma süreci, her iki süreçte doların yükseleceği işaretini veriyor. E diğer yandan doların yüksek kaldığı bir ortamda gram altın T L fiyatının düşüşlerinin kalıcı olacağı asla beklenmemeli. Ons tarafı ayrı. Tamam. Ons tarafında bir belirsizlik var. Ya bin dokuz yüz altmış dolar seviyesini göreceğiz ya da bin altı yüz elli dolar seviyesini göreceğiz. Ciddi bir yol ayrımında sıkıştı. Patlamaya hazır bir e, süreçte ons altın kenarda beklemeye devam ediyor. İşte bin sekiz yüz beş bin sekiz yüz otuz dolar aralığında dalgalanıyor. Ama bir yöne mutlaka kırılacak. Hem de sert bir şekilde kırılacak. Ya bin altı yüz elli dolar seviyesini göreceğiz ya da bin dokuz yüz altmış dolar seviyesini göreceğiz ama mutlaka sert bir şekilde bir yön kırılması altın ons fiyatında bizi bekliyor olacak. Ancak altın ons fiyatındaki aşağı yönlü trendi göz önünde bulundursak da dolar kuru gram altın T L fiyatının her zaman güçlü duruşunu korumaya destek verecektir. O yüzden gram altın T L fiyatını mutlaka dolar kurunu göz önünde bulundurarak düşünmek gerekiyor. Diğer yandan e, gümüşün ons fiyatında da altın gümüş rasyosunda yaşanan bu yükselişle birlikte altının pozitif, gümüşün negatif ayrıştığını gördük ve elinde altın bulunan veya e, dolar bulunduran yatırımcısında eğer gümüş almak istiyorlarsa, gümüş yatırımı yapmak istiyorlarsa burada giriş için iyi fırsatlar sunduğunu da şahsen düşünüyorum. Diğer yandan gümüşün gram fiyatı da yedi lira seviyesinin altına sarktı. yedi lira seviyesinin altındaki sarkmalar benim nazarımda kalıcı olmadığını tekrar beyan etmek isterim ve gram gümüşte tekrar yıl sonuna kadar da hızlı yükselişler bizi bekliyor olacak. Ee, toparlayacak olursak kripto para piyasalarındaki işlem yapmayı bilelim ama yatırımlarımızı riske atmayalım.
Ee, özellikle Hazine Bakanlığı'nın ve e, Merkez Bankası'nın yeni yasal düzenlemelerini mutlaka yakından takip edelim. Ee, Eylül ayında e, beyan edilen bu Türkiye'nin dijital paraları sürecine mutlaka yakından takip edelim. E, piyasalarda ciddi bir sıkışma var, ciddi bir doğal felaket süreci var, ciddi bir belirsizlik var. Psikolojik anlamda dünyadaki bütün insanlar e, ayrışmış durumda. Diken üstünde bir dünya ekonomisi var. Yani hiç iyi bir haber akışı gelmiyor. Her geçen gün ciddi haber akışlarında ciddi riskler artmaya devam ediyor. Ciddi belirsizlikler artmaya devam ediyor. Hiçbir zaman rehavete kapılmadan, hiçbir zaman elimizdeki varlıkları panik ve korkuyla satmadan sabırla beklemekten başka bir çare olmadığını şahsen düşünüyorum. O yüzden e, insanlar e, geleceğe toz pembe hayallerle bakmaktan ziyade biraz daha temkinli dururlarsa bence isabetli bir karar vereceğini düşünüyorum. O yüzden e, bu yaz rehavetinde ve belirsizliklerde kesinlikle açıkta kalmadan insanların varlıklarına sahip çıkması, varlıklarını da elinde tutmasının daha bir doğru karar olduğunu şahsen düşünmekteyim. Kıymetli arkadaşlar, Cuma günü tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.